Yani.
Oyunda falan veririm kıyafeti ya.
Aa, çok güzel. Melek gibi önünde çıktın.
Hı. Etkileyici oluyor mu?
Güzel ama. Ee,
Aynen ya, hoşuma gitti.
hmm. Bence senle oynayamayız. Neden biliyor musun?
Niye?
Çünkü artık PUBG'yi siliyorum.
Ha, nasıl oynayacağız başka zaman?
Evet, yani de onu bilmiyorum.
Hadi ya. Üzücü bak bu.
Şansın.
Gel. Getir getir. Kamera kapalı. Bir dakika. Kapıyı kapat.
Bakayım.
Bu kim?
Bu kim? Ampacan, sesim tanıdık geliyor mu sana bir yerden?
Çok fazla geliyor kanka. Dün yanımda benim ismimi zikretmişsin. 5 tane bot hesabım bana saldırdı dün bayrakta. <laughs> Sen Fatih abinin arkadaşımsın.
Sen bir anımız olmuştu, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
O sendin değil mi?
O bendim evet. Bana gelen giden öyle hitap etmeye başladı. Çok mutluydum.
Arkadaşlar isterseniz Ampacan bir olayı anlatsın sizlere ya. Çok komik bir olaydı.
Kanka sen şeydin o ara.
Biraz gözlerim bulanık görüyordu sadece, o kadar, başka da bir şey yoktu.
Narkoz yemiş gibiydin.
<laughs> Aynen. Hastaneden çıktım arkadaşlar, narkozluydum işte. Neyse oyuna girdim böyle. Kendi biraz zaman geçmesi için oyuna giriyorum işte. Sonra ne oldu peki?
Sonra beni gördü bu an parçası dedi. Neden öyle bir şey dedim ki bana? Zaten ismimden dolayı çok önyargılı davranıyorlar.
Ya arkadaşlar şimdi olay ne biliyorsunuz mu? Ben hastaneden çıktım farz edin işte, Sortie hastanesi var biliyorsunuz. Neyse o hastanenin oradan çıkmışım lan, gözler çok bulanık böyle. Başım dönüyor, gözler bulanık. Motorun başında böyle işte oyuna giriyorum, zaman geçsin biraz. Lan oyuna girdim, Aylin var, Aylin'de işte Ampacan var. Ulan böyle okumaya çalışıyorum, bulanık görüyorum böyle. Odaklanıyorum odaklanıyorum diyorum, ne yazıyor orada, ondan sonra Ampacan mı yazıyor anlamadım ama. Diyorum bu Ampacası mı? <laughs> Öyle okudum. <laughs> Sonra şaşırdım.
Abi ismimi yakacağım.
Ondan sonra öyle bir muhabbetti ya.
Ha.
Hesabı tanıtsana. Hesap tanıtım videosu yarın gelecek. Ben Melis bizleri takip etmiş, teşekkür ediyoruz.
Bu hesabı tanıt işte.
Reyhan. Şey diyeceğim. Biz seninle başka zaman yine oynarız.
Efendim?
Hesabı silersin ama başka zaman oynarız. Sıkıntı yok.
Yok. Şimdi silmeyeceğim. Biraz sonra sileceğim.
Hı.
Çünkü daha okullar başlamamış.
He.
Öyle.
Öyle.
Zaten 9 gün kalmış <laughs> başlamaya.
Ne okulu başlayacak ya 9 gün sonra?
Ya ben İsveç'te olduğum için bizimki hemen.
Ha, İsveç.
Evet.
Sweden. Hmm.
Evet. Öyle yani 9 gün kaldı okullar açılması.
Ha, iyi, tamam. Benim şu an çıkmam lazım. Başka zaman oynasak olur mu?
Olur.
Hı hı. Görüşürüz.
Ne? Bu hesabı aldın mı?
Hadi ben de çıkıyorum.
Ne yaptın kanka?
Bu hesabı dızladım kanka birinden. <laughs> Dedim he, ver.
Sahibini tanıyorum.
Ben dızladım işte ya.
Verdi mi? Kısa süreli. Tamam.
Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Bugün balkona çıktım. Ondan sonra kameram donmuş. Ve kameranın yakaladığı açı şu. Dalga geçmeyin oğlum bak. Gösteriyorum ama dalga geçmeyin. Arkadaşlar ne oldu? Bak açıyı bak şey işte böyle yayın ayarlarımı yaptım. Balkona çıkacağım. Kamera donmuş ve kamera bu şekilde arkadaşlar. Ya burada şey ayarları falan yapıyorum ve bu poz ne abi ya? Şu poz ne? Nerede lan bu? Bir dakika. Poz bu. <laughs> Kamera donmuş ama böyle donmuş arkadaşlar. Lan yayını bir açsaydım böyle kamerayı açtığım gibi bu pozisyonla karşılaşacaktınız. Neyse. Bunu kaydetmeyelim. Aha Dilara. Merhaba.
Merhaba.
Oo. Dilara çağırdın bizi, ağzın bıçak atmıyor ya. Bıçak açmıyor.
Ağzı zaten bıçak atamaz.
Hoş geldin.
<laughs> Kahkaha şelalesinden bir yudum su içmiş. Hoş bulduk. İyi arkadaşlar, ne var ne yok anlatın bakayım. Tutmaya mı geldik? Aa, benim bir arkadaş çağırıyor da çıkmam lazım. Başka zaman uğrasam olur mu?
Ses geliyor mu? Hı hı.
Geliyor sesin de Dilara'nın cevap veresi yok herhalde.
Dilara bir dakika dur, bizim Abbas abinin oğluna benziyor ya. Lan Abbas.
Ha, Abbas abinin babası kendi yani.
Ya hadi ben çıkıyorum. Kendinize iyi bakın.
Hadi.
Oğlum bana siktir gitme dedi lan o. Onun var ya hayalleriyle oynarım ha. Şimdi bir dakika bak bak şimdi bayrağa bir gireceğim. Oğlum bu Russian da bana bir şeyler yazmış. Wow, this is you, sen misin? Hey, I want send you. Send ne demek lan? Oğlum send vermek ist. Aa, terbiyesiz. I want send you. Ha, send vermeydi herhalde. Yani ben sana vermek isterim demiş. Vay terbiyesiz. Bu fake mi lan acaba? Oğlum bu gacı da fake lan. My heart. Oğlum bu fake ya. Allah'ım fake'lerin. Bu hesaba bak. Bu hesaba başkaları giriyor, tamam mı? Bu hesaba başkaları giriyor. Ondan sonra destansıyı gören gacılar eklemiş. Anladınız mı? Bu öyle bir hesap. Anladınız mı? Bu öyle bir hesap. Send göndermek istiyor. Yani send göndermek tam bilmiyorum ki send. Hı. Oğlum bu hesapta var ya. Bak şimdi bayrağa bir gireceğim, piyasanın anasını ağlatacağım şimdi. Bak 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 bak.